Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, her hafta yayınlamaya çalıştığım, e, teknikte sürecini beğenmiş olduğum şirketlerde e, durumlar nasıl? E, yeni beğendiğim şirketleri de listeye ekleyeceğiz. BIST yüzle ilgili de e, yine bir değerlemede bulunmak e, istiyorum. Öncelikle e, liste eski videolarda eklemiş olduğumuz şirketlerde performanslar nasıl ilerliyor? Ona birlikte bakalım. E, eski videolarda arkadaşlar sizler de e, bakabilirsiniz. Son videoda Parsan, e, Döktaş, Enka İnşaat ve e, A T P e, yazılımı incelemiştik. Bu dört şirketi bakın şurayı e, listeye eklemiştik. Daha önceki e, videolarda da işte burada e, hep e, dakikasına kadar yazıyorum ki rahatlıkla hani daha beğendiğiniz şirketlere ulaşabilin istiyorum. Sizden tek ricam e, beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. E, ne desteği oluyor? Manen destek oluyorsunuz aslında. E, ben de mutlu oluyorum. İzlenmeler olduğunda, yorumlar olduğunda e, mutlu olmaktayım. Yoksa hani buradan e, YouTube gelirleri vesaireler, bunlar arkadaşlar şurada e, iki dakika konuşmama değmeyecek şeyler. E, sizden tek ricam e, manen desteğinizi e, esirgememeniz. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle listede yer alan şirketlerin performanslarına birlikte bakalım. E, Türker Proje yüzde on dokuzluk bir performans sergiledi. BIST yüze göre yüzde on iki daha önde ilerliyor. Bu rekabet çok çok önemli. BIST yüze göre e, performanslar nasıl? Yine burada Avrasya turistik tesislerini görmekteyiz. E, burada tarih olarak yirmi sekiz e, Haziran'dan itibaren ki performansı yüzde otuz beş. E, BIST yüze göre yüzde yirmi iki daha önde giden bir performans var. Kuzey Boru'yu görmekteyiz. Bu hafta güzel bir atak gerçekleştirdi. yüzde onluk bir performans var. Toplamda yüzde on birlik bir performans var. BIST yüze göre yüzde iki gibi bir geri kalmışlık söz konusu e, Kuzey Boru'da. E, aslında teknik tamamen olumlu arkadaşlar. Neden? Bollinger orta bandının üzerinde bir süreç artık var. Burası negatif bölge arkadaşlar, şu bölüm. E, ama burası artık üst bölge. Ichimoku bulutunu e, bir e, burada denedi, kırmaya çalıştı. Artık burada e, bulutun içerisine girmesini bekliyorum. E, Kuzey Boru'nun burada Ichimoku bulutu desteği var. E M A yüz kırk dört var günlükte. Trendi e, tam anlamıyla olumlu. Önünde tabii ki direnç bölgeleri var ama Kuzey Boru'nun artık yukarı yönde e, atak gerçekleştirmesini bekliyorum. Bu yüzden listede yine e, kalmasını istediğim şirketlerden e, bir tanesi. Bir diğer şirket e, Tüpraş. E, işte burada yüzde yirmi iki virgül dokuzluk bir performansını görüyoruz. BIST yüze göre yüzde dokuz virgül yedilik bir performans e, gelmiş durumda e, Tüpraş'ta. Yayla Gıda, Yayla Gıda'nın performansı zayıf kaldı arkadaşlar. yüzde üç nokta dokuz, BIST yüze göre yüzde dokuz daha geride kalmış bir şirket Yayla Gıda. E, ben tekniğini beğeniyorum çünkü burada bakın orta vadeli şurada çok güzel bir e, destek bölgesi var. E, yine bu bölgede e, yine orta vadeli düşen trend çizgisini şöyle yeni geldi. Bakın şu trend, düşen trend çizgisini de e, artık hani e, kırdı. E, bu şirketin bu bölgeden bir atak yapmasını bekliyorum. Kaldı ki desteğe doğru düşüşünü de önemsemiyorum. Çok fazla bir marj değil. yüzde beş altılar gibi bir seviye destek bölgesi anlamına gelmekte. Ben e, Yayla Gıda'nın listede kalmasını istiyorum. Bakın haftalıkta Bollinger orta bandının üst bölgesinde yer e, alıyor. E, ana trendi de pozitif. Burada da artık şu e, formasyonun da kırılımını e, bekliyorum. Yayla Gıda için listede kalacak. Onur e, Teknoloji bu hafta yüzde on yedi virgül seksen sekizlik bir performans sergiledi. Yüksek bir performans geldi. Toplamda yüzde yirmilik bir performans var. Listeye yazdığımız tarihten itibaren yolunda ilerliyor. E, kalmaya devam edecek. A R D yazılımda toplamda performans yüzde beş virgül üç. Bakın eklediğimiz tarih Temmuz'un on ikisi. O, yani BIST yüze göre de yüzde iki nokta altı önde ilerliyor A R D. E, teknikte sürecini olumlu görüyorum e, şirketin. Neden? E, çünkü burada bulutun günlükte kırılımı gerçekleşti. Bakın burada kırılamadığı bölge, kırılamadığı bölge burada kırıyor. Pullback yapıyor buluta ve şuradaki trend gerçekleşti. Hafif yine düşebilir. Burada kısa hareketli ortalamaları E M A on üç ile E M A yirmi bire temasa gelebilir. Belki E M A elli beşe temasa gelecek. Bu bölge benim için hiç önemli değil. E, hafif geri çekilmeleri. E, A R D yazılımında listede kalmasını istiyorum. Kaldı ki burada önemli bir ikili dip formasyonu var. E, E M A yüz kırk dört seviyesinde. E, bu ikili dipin zaten çalışmasını bekliyorum. Yani şu bölgenin e, bakalım yüzde seksen beşlik bir e, atak e, bu şirkette e, bekliyorum. A R D yazılımda potansiyel yüksek e, olarak değerlendiriyorum. E, tabii ki e, kişisel görüşüm arkadaşlar. Tek başına hani bir veri, sadece teknik analiz yeterli değil. Temelde de harmanlamak gerekiyor şirketleri. E, o yönde daha fazla vakit ayırmak gerekiyor tabii ki. Burası birazcık hani kulak dolgunluğu olsun diye e, bu anlatımları gerçekleştiriyorum. E, umarım da keyifli gidiyordur. Bir diğer şirket Deva Holding. Deva Holding'in performansı yüzde üç nokta dört listeye yazdığımız tarihten itibaren sıfır nokta yedi BIST yüze göre yani bir tık yani ayrışamamış ama en azından negatif değil. Ama ben listeden çıkartacağım. Neden? Burada E M A yüz kırk dört direncine geldi. E M A üç yüz yetmiş yedi burada yer alıyor. Bir miktar geri çekilme e, olabilir e, Deva Holding'de. Listeden e, çıkarmak istedim. E, aslında bu şirketin e, yani büyük trendi olumlu. E, sadece bir miktar geri çekebilir olarak değerlendiriyorum. Çünkü dokuzuncu pozitif mumunu yaktı. E, bir miktar geri çekilmesini yine listeye eklemek isterim. Ya da şuradaki bakın e, buradaki orta vadeli e, minör trendini kıracak. Buranın üzerine oturduğunda da yine e, Deva Holding'i listeye ekleyebilirim. Yani altmış altı liraların üzerinde oturaklı kaldığı takdirde de yine listeye eklemek isterim. Deva Holding'i listeden çıkartacağım arkadaşlar.
İzmir Demir Çelik'te yüzde altı nokta birlik bir performans, BIST yüzü geçen bir performans. Ee, yine burada Avhol'ü görmekteyiz. Performansı oldukça yüksek. yüzde on beş virgül üçlük bir atak gerçekleştirdi. Ee, BIST yüze göre yüzde on iki daha yüksek ayrışma e, söz konusu, listede kalacak. Yine e, iş girişim e, burada görmekteyiz. Bu hafta yüzde on üçlük yüksek bir performans geldi şirketten. E, totalde yüzde on yedi buçukluk bir performans ve BIST yüze göre yüzde on dört virgül sekizlik ciddi bir ayrışma var. Kısa bir sürede bu ayrışmalar gerçekleşti. E, bu şirketler e, yüzümüzü güldürdü diyebilirim. E, burada Tuğçelik'i görmekteyiz. Tuğçelik'te yüzde üç nokta ikilik bir performans, BIST yüzde aynı e, performans olmuş durumda.
Evet, Tuğçelik'in de
E, Tuğçelik'in de tekniğine birlikte bakalım. Yine burada Ichimoku bulutunun üstünde bir süreç var. Kaldı ki desteğe temas etti. E, E M A yüz kırk dördün üzerine attı. Açıkçası çok fazla olumlu konu var e, Tuğçelik'le ilgili. Burada zaten minör bir trendi söz konusu. Bunun altına kapanış e, stop getiri gerektirir. Yani hemen şöyle birlikte bakalım. E, sekiz lira e, yani doksan kuruşlar gibi altında kapanışlar e, stop gerektirir. Şuradaki orta vadeli e, trendin altına e, atmış olur. E, Tuğçelik'te şu anda her şey olumlu. Sadece performansı e, daha zayıf kaldı e, şirketlere göre. Bir diğer şirkete bakıyoruz. Parsan. Bu e, geçen hafta eklemiş olduğum bir şirket. yüzde sekiz virgül yedilik bir performans gerçekleşti Parsan'dan. E, Parsan'ı listeden çıkartacağım çünkü burada e, bakın şurada yüz kırk dört direnci çok net çalışıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda buluta da temas etti. E, yani bir haftada yüzde sekiz nokta yedilik bir performans e, güzel. BIST yüzü de çok geçmiş. yüzde altı BIST yüze göre daha iyi bir performans. Ben başarılı bir e, süreç olduğunu bir haftada düşünüyorum ve e, bir listeden çıkartacağım. Hani burada süreci e, yani burada doksan beş lira elli kuruşun üzerinde kapanış gerçekleştirirse şuradaki trend direnci görüyorsunuz arkadaşlar. O zaman yine değerlendiririm. Şimdilik bir listeden çıkarmak e, istedim. Döktaş'a bakıyoruz. yüzde yedi nokta sekizlik bir performans var. E, Döktaş'ı da şöyle inceleyelim birlikte. Yine orta vadeli trendi görüyorsunuz arkadaşlar. Net bir trend. E, ve e, Ichimoku bulutunun da üstüne atmış bir süreç. Yine buradaki direnç e, hemen şöyle birlikte bakalım. Şuradaki düşen trend çizgisini de görmekteyiz. E, bunun da üzerine attığı. E, olumlu görüyorum sürecini. E, artık hani bir miktar geri çekilirse de şu üçgen formasyonun artık sıkıştığı bir bölge. Yine yukarı yönde atağını e, bekliyorum Döktaş'ın. Haftalıkta zaten çünkü tamamen olumlu bir trend e, söz konusu. E, Döktaş'ta da süreç olumlu. Yani burada stop seviyesi anlamında yirmi bir lira yetmiş dört kuruşun altında kapanışlar gelirse hani e, o zaman stop gerektirir. Çünkü orta vadeli e, trendini bozmuş olur. Şu anda süreci olumlu görmekteyim e, Döktaş için. Listede Enka İnşaat vardı. yüzde beşlik bir performans var. E, altta ise e, A T P yazılımı görmekteyiz. Ondan da güzel bir performans var. yüzde sekiz nokta dörtlük bir performans geldi. E, yani güzel performanslar geldiğini düşünüyorum. BIST yüze göre başarılı sonuçlar geldi. E, tabii ki e, Her zaman böyle iyi sonuçlar gelecek e, ya da ortalama e, üstü sonuçlar gelecek diye bir kaide yok. Hani olabildiğince sağlam verilerle ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben zaten bir temel analiz süzgecinden geçirdiğim şirketleri sizlere anlatmaktayım. E, video çok uzun olmasın diye temel analiz konusunda biraz daha e, bu videolarda e, zayıf davranıyorum. E, mutlaka temel analizlerine de sizler yine e, göz atın derim. Evet, e, şimdi BIST yüzle ilgili bir inceleme gerçekleştirelim. E, bir beğeni hatırlatmasına da tekrar bulunmak istiyorum. Kusura bakmayın. Beğenileriniz beni mutlu ediyor. Yorumlarınızı da yine beklerim. E, BIST yüzün dolar bazlı grafiği bizim için çok çok önemli. Bakın şu bölüm e, çok güçlü e, kanal desteği arkadaşlar. Bu aralıktan zaten yine bu bölgeden e, tekrar tepki bekliyorum diye konuşmuştum ve şu anda olumlu bir trend devam ediyor. Bollinger orta bandının üzerine attı. Hedef anlamında zaten şurada bakın anti-Gartley formasyonu var. Şu formasyonun gereği iki yüz yetmiş bir dolar şu seviye. Yani ilk hedef şurası. Yani Ichimoku bulutuna da temas etmiş oluyor. Ee, önemli bir direnç bölgesi. Yani bir miktar daha süreç var. yüzde beş. E, T ikisine gittiği takdirde ise burada e, üç yüz yirmi iki liralara kadar e, gidebilir bir ralliden bahsediyoruz. E, BIST yüzün dolar bazlı grafiğinde süreç şu anda tamamen olumlu durumda. Evet, e, bu hafta beğenmiş olduğum listeye ekleyeceğim şirketlerden hemen şöyle e, ilkine bakalım. İlki e, Aztek Teknoloji. E, Aztek Teknoloji'de arkadaşlar e, burada Bollinger orta bandının üzerine attığı çok e, uzun bir süre sonra bir süreç var. Bakın e, nerelerden itibaren kırıyor? yüz yirmi dört liradan itibaren bir düşen trend var ve hep bakın Bollinger orta bandının hep altında bir süreç söz konusuyken ilk defa üzerine atmış durumda. Yine günlükte baktığımızda e, önemli bir yatay bekletme, konsolide bir bölgeden bahsediyoruz ve daha sonrasında ise burada Ichimoku bulutu kırıldı. Sadece Ichimoku bulutu değil, E M A yüz kırk dördü de kırdı arkadaşlar ki E M A yüz kırk dört böyle burada nasıl kırılamamış, kırılamamış, kırılamamış. E M A yüz kırk dördün kırılıyor olması, bulutun da üzerine atmış olmasından ötürü e, hem orta vade hem uzun vadede E, yüksek potansiyel barındırdığını düşünüyorum. E, Aztek Teknoloji'nin e, tabii ki yine belirtelim kişisel görüşüm arkadaşlar. Şuradaki orta vadeli trendini de kırmış oldu. E, olumlu görüyorum Aztek Teknoloji'nin. Hemen stop seviyesine de bakalım. Her şey böyle olumlu diye e, paldır küldür gidecek diye bir kaydı tabii ki yok. Şuradaki bakın orta vadeli trend çizgisini çok rahat sizler de çekebilirsiniz. Bunun altında kapanışlar, yani otuz sekiz lira yetmiş kuruşun altında kapanışlar stop, negatif kapanışlar stop gerektirir duruyor aztek için. Investing tarafında da şirketi sorduğumuzda güzel değerlendirmeler var şirket için. Sadece aztek hakkında görüşlerin nelerdir diye Investing yapay zekasına sorduğumuzda şirketin işte kulaklık pazarında yüzde kırk dokuz, hoparlör pazarında yüzde altmışlık bir pazara sahip olduğundan bahsediyor. Pazarın sessiz lideri, büyümenin arkasındaki güç, buradaki verileri tabii çok güzel açıklamalar var. E, ama ta, ta, yani takip gerekli şeklinde bir uyarıda bulunmuş. Çünkü son e, zarar süreçleriyle ilgili Olumsuz görüşleri olmuş. E, burada zaten belirtmiş dinamizminde daralma olarak finansal sağlık ve karlılıkla ilgili bilgilerini yine burada bize vermiş. Sektörüne göre daha iyi kazançlı durumda ama yeterli değil e, şeklinde değerlendirmiş. yüzde yirmi iki F K'yı. Cari oran bir nokta sekiz e, güzel olduğundan e, bahsediyor. E, borç bölü öz sermaye makul seviyede olduğundan bahsediyor. E, temettü verimleri de pasif gelir isteyen yatırımcı için cazip olduğundan da yine bahsetmekte. Hani temel analiz konusunda e, kendimizi geliştirirken yapay zekadan da iyi mi kötü mü gibi bir hızlı yorum almak da tabii ki e, güzel destekleyici bir durum. E, bakın e, sektörüne göre düşük fiyat bölü kazanç olduğundan bile bahsediliyor. Yüzde özür yirmi iki seviyeler e, açıkçası yüksektir ama sektöre göre iyi olarak değerlendirmekte. Çünkü sektör karşılaştırması yapabiliyor Investing tarafı. Görece değer olarak gördüğünüz veri ise zaten sektöre göre çok primsiz olduğunu bu veri bize sunmakta. Detaylara tıklayıp görebilirsiniz. E, analistlerden de doksan sekiz lira kadar bir beklenti var. Yani iki katından daha yüksek e, hedef beklenti var Aztek için. E, yüksek potansiyel e, söz konusu şirkette. E, piyasa değeri bölü defter değerinde de önemli zaten düşüşte e, gerçekleştirdi. Bakın piyasa değeri bölü defter değeri on dört kat primlilikten halka arz olduğu seviyenin bile altında piyasa değeri bölü defter değerine geldi bu şirket. E, öz sermayesi de bakın iki milyara hızlı bir şekilde e, yükselmiş durumda. E, Aztek'in E, işte Investing'de fazlaca çalışmalar var. Yapay zeka portföyleri var. Her ay e, güncellenen BIST yüzü geride bırakın ve enflasyonu yenin şeklinde ve dünya borsalarından da e, her ay güncellenen, yani beş altı tane şirket ekleyip çıkartıyor e, Investing. E, güzel çalışmalar bunlar. Yine e, sürekli güncellenen dünya borsalarında e, büyük portföy yöneticilerinin e, burada takip ettiği e, şirketleri görebilmektesiniz. Performanslarıyla beraber sürekli güncellenen bir tablo burası da. E, kendi taramanızı hızlı bir şekilde yapabilirsiniz veya kaydedebiliyorsunuz. E, bunlarla ilgili eğitim videoları anlattım. Investing kapsamlı bir e, temel analiz sitesi. Kanala özelde yüzde on beş ilave indirim e, veriyorlar. yüzde elli indirimi var şu anda zaten. Buna ilave yüzde on beş daha indirim alabiliyorsunuz. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile e, bu ilave yüzde on beş indirim alabilirsiniz. Sepet Hisse Pro e, şeklinde de yazabilirsiniz koda. İlave yüzde on beş indirim almış olursunuz. Ben de bu görmüş olduğunuz hisse senedi takip ve portföy yönetim tablosunu sizlerle paylaşıyorum ki e, rahatlıkla portföyünüzü yönetin. Hızı nasıl gidiyor? Stop ve kazanç seviyelerinize ulaşıldığında size mail gönderiyor. Mail adresinizi yazmanız yeterli oluyor. Mail göndermiş e, oluyor o seviyeye geldiğinde. E, ayrıca bir de full indikatörümün yine paylaşımını gerçekleştiriyorum. Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara on bir tane indikatör iç içe yer aldığı bir çalışma ki e, bu sayede e, bir tane hak ile on bir tane indikatörü e, TradingView'de kullanma şansınız var. Evet, e, ikinci beğenmiş olduğum, teknikte sürecini olumlu gördüğüm şirket ebebk. E, arkadaşlar e, şirket bulmak Bu hafta benim için zor oldu. Bunu belirtmek isterim. E, sadece iki şirket ekleyeceğim o yüzden. Bakın Bollinger orta bandının üzerine atmış ve burada e, kısa hareketli ortalamalarında üzerinde olan bir ebebek görüyoruz. E, olumlu. Bakın e, burada E M A beş, E M A sekizin altında olduğu düşen trendi görmekteyiz. Burada ise üste attı arkadaşlar. Olumlu bir gelişme. Günlüğe baktığımız zaman da Ichimoku bulutunun kırıldığını görmekteyiz şu bölümde. Şuradaki yatay e, destek direnç seviyesinin de üzerine attı. Bakın şu bant çok kez çalışmış değil mi? Çok kez çalışan bir bant. E, bu bantın da üzerinde tutunmuş olmakta e, yine olumlu olarak değerlendiriyorum. E, E B B'yi listeye eklemek istedim. Tabii ki major destek çok daha aşağıda kaldı ama e, burada Ichimoku bulutunun kırılmış olmasını e, olumlu e, görmekteyim. Şurada bir orta vadeli trend çizgisiyle sürecin takibi olumlu olacaktır. Bakın şurası takip çizgisi. Hemen şöyle kısaca çekeyim arkadaşlar. Evet, şu trend çizgisi zaten e, yani kırk beş lira seksen kuruş altı bile kapanışlar e, soru işareti anlamına gelir. E, kısa hareketli ortalamalar destekleme durumları olabilir. Yani burada kırk dört lira yetmiş kuruşun altında kapanış e, soru işareti anlamına gelmekte. Yani stop gerektirir seviye olarak değerlendiriyorum. E, ebebek e, mağazacılık için. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu sonlandırdım. Uzunca bir anlatım oldu. E, sabırla dinleyen arkadaşlara tekrar e, teşekkür etmek isterim. E, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.